AK Partinin yaptığı kongreye Orta Doğu ülkelerinin liderlerinin katılmasını ve burada yaptığı konuşmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Daha evvel birçok defalar ifade ettim. Amerika'nın projesine göre Amerikan projesine göre Orta Doğu'da ılımlı İslam adı altında cumhuriyetler kurulacak. Mevcut düzenler ılımlı İslam cumhuriyetlerine dönüştürülecek. Amerika gelişen İslami hareketi durdurabilmek için bu projeyi yaptı. Müslümanlara bir şeyler verecek, makam verecek ve onları sakinleştirecek. Ve onlar artık bizim dediğimiz oluyor zannedecekler. Artık biz iktidardayız diye düşünecekler. Ve bu şekilde gerçek hareket ortaya çıkmayacak ve insanlar uyutulacaklar. Orta Doğu'ya bir abi lazımdı. Türkiye'den daha uygunu yoktu. Türkiye'nin tarihi Osmanlı, nüfus olarak da büyük bir nüfusa sahip, gelişmişlik olarak da, coğrafi konum olarak da her yönden Türkiye en uygun devlet idi. O seçildi ve Türkiye'yi, Orta Doğu'yu abi yaptılar. Fakat bu suni ve geçici bir abilik ve yalan dolan olan bir abiliktir. Türkiye eğer gerçekten Orta Doğu'nun abisi ol, olabilseydi herhalde şu anda Suriye'de bu kadar bocalamazdı. Ve Türkiye'ye gazı verdiler. Türkiye'yi öne çıkardılar. Artık Amerika kendisi savaşmak istemiyor. Kendisi kurtarıcı rollerine girmek istiyor. Türkiye'yi maşa gibi kullanmak istiyor. Orta Doğu'ya e, aslında lider olacak kadar güçlü bir ülke değil Türkiye. Ne kültür seviyesi olarak, ne milli bütçe olarak, ne birikim olarak Hiçbir şekilde Orta Doğu'nun lideri olacak bir güce sahip değil. Ama öyle gösterilmeye çalışılıyor. Fakat işte bu olayda, Suriye olayında ise gördünüz. Türkiye'nin söz sözü geçmedi ve şu an Türkiye çok zor durumda. Bütün dostlarını kaybetti. Bu e, AK Parti kongresine diğer Orta Doğu'dan bir takım liderlerin gelmesi de bence bir amacı da bu. Türkiye'yi yeniden Mısır ile Filistin ile desteklemek ve moral vermek istediler. Çünkü Türkiye aslında zor durumda kalmış durumda şu anda. İran'la arası bozuldu. Irak'la bozuldu. Irak Başbakanı Maliki resmen Türkiye düşmanı oldu. Türkiye'nin öne çıkmasından hepsi rahatsız. Şu anda rahatsız olmayan Mısır bile yarın rahatsız olacaktır. Çünkü Mısır halkına verilen bilgi şudur. Osmanlı hakkında Mısır devletinin verdiği bilgi, mekteplerde okuttuğu şey şudur. Osmanlı'yı bir Amerika gibi emperyalist ve Mısır'ı sömürmüş bir ülke olarak anlattılar talebelerine. Dolayısıyla yani şu anda bir dostluk var gibi görülüyorsa da Türkiye biraz daha öne çıkmaya kalksın, o dostluk da kalmaz. İran'la dostluk bitti. Suriye'yle düşman olduk. Irak'la düşman olduk. Lübnan'la düşman olduk. Ve aslında şu anda bize iyi davranmaya çalışan bazı Orta Doğu ülkeleri, bunlar da esasında yarın rahatsız olacaklardır. Türkiye'nin öne çıkmasından hepsi rahatsızdır. Bunlar hesaba katmadı Türkiye. Avrupa'da bunlar rahatsız. Amerika öne çıkarmaya çalışıyor. Bir tek Amerika bundan memnun. Öne çıkarmaya çalışıyor. Çünkü Amerika yeni stratejisine göre maşayla tutmak istiyor ateşi. Irak'a girdi, pişman oldu.
Neden zalim bir ülke olarak görüneyim ki diye düşünüyor ve Türkiye ile bir takım şeyler yapmak istiyor. O yüzden Türk hükümetini destekliyor on yıldır. Sevdiğinden değil tabii ki. Türkiye'yi güçlü göstermek zorunda. Gerçek güç vermiyorlar. İnsansız hava aracı bile verene kadar Türk yetkililerin canını çıkartıyorlar. Alt tarafı bir uçak. İnsansız hava aracı bile vermiyorlar. Gerçek bir güç vermiyorlar. Güçlü gibi gösteriyorlar. Kendimizi güçlü görmemizi sağlıyorlar. Ondan sonra bize görev veriyorlar, görev yaptırıyorlar. Türkiye bu oyuna gelmemelidir. Orta Doğu'nun bir takım liderleri gelmiş, desteklemiş olabilir. Ben Arapları tanıyorum. Birçok Arap'ta bu korku vardır. Türkiye'nin yeniden Osmanlı olmasından korkarlar. Çünkü onlara Osmanlı oraları sömürdü şeklinde öğretildi. Emperyalist bir ülke olarak öğretildi. Halbuki Osmanlı onların neyini sömürmüş? Petrol mü vardı o zaman? Ne vardı da sömürdü? Ama böyle öğrettiler. Osmanlı'yı emperyalist olarak öğrettiler. Nasıl ki bize, bize bile, biz Osmanlı'nın torunuyuz, bize bile Osmanlı düşmanlığı aşılanmadı mı? Padişahların düşmanlığı, Vahdettin'e hain diye bize öğretmediler mi? Vahdettin'e hain diyenlerin kendisi hain. Bize bile, biz onların torunuyuz, bize bile Osmanlı düşmanlığı mekteplerde verilmedi mi? Araplara verilmiş çok mu? Onlara da verdiler aynı şeyi. Onlar da Osmanlı düşmanı. O yüzden bugün Osman, e, e, bugün Türkiye'yi e, seviyor gibi davrananlar, Türkiye biraz daha ileri gitsin, onlar da bırakır Türkiye'yi. Çünkü bu şu anda bütün Orta Doğu'nun kanına işlemiş durumda. Türkiye eğer gerçekten Suriye'de bir faydam olsun, Suriye halkına desteklemeliyim, zalime karşı gelmeliyim diye düşünüyorsa Türk hükümeti evvela Amerika'ya karşı gelmeliydi Irak'ta, Afganistan'da. Bir tek Beşar Esed mi zalimdir? Amerika zalim değil mi? Beşar Esed elli bin kişi öldürdü. Amerika bir buçuk milyon. Sadece Irak'ta.
Afganistan, Filistin ve diğerlerini saymıyorum. Sen Irak konusunda Amerika ile beraber ol. Afganistan konusunda Amerika ile birlikte ol. Ondan sonra bir tek Suriye konusunda zalime karşı geliyorum de. Olur mu? Zalimse o da zalim, ona niye karşı gelmedin? Bu gerçekçi değil. Buradan anlaşılıyor ki mesele zalim malim meselesi değil. Anlaşılıyor ki mesele siyasettir. Mesele Orta Doğu'da Türkiye'ye bir görev verilmiştir. Bu görevi yapmakla alakalıdır. Hadise budur. Yoksa zalimse Amerika daha zalim.